Herkese merhaba. Bugün çok sıcak bir Londra günü ve biz de bir süredir internette bizim TikTok'umuzda böyle dolaşan bir e, Japon kafe, işte matcha kafe gibi bir yer vardı. Onu denemek için Hampstead'a geldik. E, şimdi içeriye sizi de götürmek istiyorum. Birlikte deneyimleyelim. Can we have one iced matcha latte with oat milk?
Mm-hmm. Without milk, yeah.
And white iced latte with oat milk?
Yes.
And for matcha, can we have also this bear?
Uh-huh. Both of them.
Uh, sorry?
Both of them. Both of them.
Uh, just one. Yeah. Just for the matcha.
Oh, the matcha, yeah, sure.
Yeah. And also tiramisu cake roll, please.
Tiramisu cake one, yeah.
Yeah. Şimdi siparişlerimizi verdik. Bekliyoruz. Bir tek biz varız. Bu da böyle bir tane Japon restoranının alt katında bulunuyor. Ve şu an kimse yok. Bayağı da tatlı bir yer. Sence?
Bence de çok güzel. Oha, bu ne?
Beğendin mi? Şu an çizimlere odaklandı.
Karaktere benziyor.
Bugün Flying Tiger'dan şöyle bir şey aldı.
Ya umarım işe yarar. Odam çok sıcak oluyor. Yoksa çok anlamlı bir şey değil.
Ben de kendime şöyle bir şey aldım. Böyle bir yelpaze. Ama ne biliyor musunuz olayı? Foldable. Yani böyle katlanabiliyor olması.
Yanlış katkı.
Nasıl katlayacağım? Bir de şurada şöyle bir çantası var. Ben çantamı astım. Bakın burada. Aşırı tatlı değil mi? Aa, nasıl katladın ya?
Şöyle yapalım.
İşte bunu böyle çantasına koyuyorsun. Bence bayağı hani convenient. Ne diyorsun?
Hı?
<laughs> Güzel ya. Londra çok sıcak. Özellikle son üç haftadır falan aşırı sıcak. Ee, sadece iki gün önce gece yağmur yağdı. Onun dışında hep çok sıcak. Şimdi içeceklerimiz geldi. Aşırı tatlı gözükmüyorlar mı? Bir tane matcha latte. Bu sade. Ee, bu da böyle ice latte. İkisi de yulaf sütlü. Ve burada da tiramisu roll var. Ben bu Japon işi şeyleri çok hoşuma gidiyor. Böyle tipleri yumuşacık ekmek gibi gözüküyorlar. İlk izlenim nasıl sence? Tasarımcı gözüyle.
Çok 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 tatlı duruyorlar.
Değil mi?
Evet.
İçiyorum. Hazır mıyız?
Hı hı.
Sade matcha latte. <laughs> Değil mi? Tam olarak.
Hı. Ve onu aldık.
Buna... Ne?
Onu aldık. Ay, ayıcığın kulaklı, kulağını yiyeyim.
Kahvesi çok güzel. Kahve aşırı güzel. Sence?
Kahve gibi mi? Hoş.
Yani serin böyle.
Evet, so soğuk çok iyi geliyor.
Mesela matcha gibi aşırı iyi diyemem çünkü hani güzel yani. İçmek ister misin?
Hı hı.
Ya lıkır lıkır içiyor. <laughs> Lıkır lıkır içti.
Güzel. Maça güzel ya.
Güzel değil mi? Sade ya böyle. Çok otantik.
Maça.
Of, ne kadar sıkıcısın şu anda.
<laughs> Ayıcığın kulaklığını yiyelim.
Niye böyle yapıyorsun?
Kulaklarını yiyelim.
Ayrıca kulaklığı yemek istiyor. Yemek istiyor musun?
Evet. Evet.
Bence bu neye benziyor biliyor musun tadı?
Şey, e, Bruno mu?
Ee, neydi onun adı?
Be, e, yani Barney.
Bur Barney. Barney'e benziyor bence onun adı. Sence o mu? Yiyecek misin?
A, direkt Barney koyayım. Yok be, Barney koy.
Neyi de ya yapmışlardır herhalde o kadar. Ay tam orada baksana duruyor. Tatlı. Hı. Tadı nasıl? Barney gibi mi?
Hayır.
Ne?
Limonlu gibi.
Ay, gerçekten mi?
Hı?
Hmm, bildiğin lemon drizzle cake oluyor ya.
Sanırım öyle yazıyordu zaten. Öyle mi yazıyordu?
Cidden mi?
Lemon'la bir şey hatırlıyorum ama.
Bayağı yağ kokuyor.
O <laughs> evet.
Değil mi?
E sen bir daha ısırdın.
O. Eğer bu ayıcığı istiyorsanız da içeceğe doksan dokuz peni daha fazla veriyorsunuz. Al onu eline artık.
Ayıcık pasta oldu.
Evet, güzel.
Ah.
Hı, bu benim.
Çikolatalı değil. Çikolatanın tadı hiç gelmiyor.
Göz yaptılar sadece.
Güzel değil.
Benim internette gördüğüm bardaklar bu arada böyle değildi. Plastik bardaktı.
Nasıl? Nasıl plastik?
Hani normal ice latte bardağı gibiydi.
Bunun gibi. Bunun plastik hali.
Aynen. See through yani.
Oh my god.
<laughs>
<laughs>
Tatlıyı da deneyelim. Ama ben bardağı çok beğendim. Sence istesem bir tane bardak verir mi?
Bilmem. Şu küçük karakter tasarımı çok güzelmiş.
Benim bundan bir tane tişörtüm vardı. Bir şey diyeceğim. Bunun içinden garip bir tat geliyor bu arada.
Nasıl bir şey?
Böyle ya da kaliteli ne oldu?
Matcha'nın çok tadı geldi.
<laughs> İşte kaliteli bir matcha olabilir.
Matcha çok garip bir şey. Fazla olunca çamur tadı geliyor. Az olunca süt tadı geliyor. Arada böyle hoş bir tat geliyor.
Evet, ben sana söyleyeyim mi? Gerçekten güzel matcha nerede? Söyle, tahmin et.
A few moments later.
Japonya'da.
Japonya'da hiç daha önce matcha... Japonya'ya gitmedim bir, Japonya'da matcha içmedim iki.
Ee, kafe.
Aynen öyle. Chafe diye bir yer, bir yer var. Bir tane Japon kafesi. Gerçekten çok küçük böyle. İki tane tatlı. Zaten her, sanırım genel olarak konsept bu. Küçük ve iki üç tane tatlı. Matcha, çay, bir tane kahve. Bu kadar. Başka bir şey yok menülerinde. Ama rengi, tadı o kadar güzel ki ben mesela orada sade içtiğimde çok beğeniyorum. Orada sade güzel oluyor zaten. Ya da çok az balla böyle.
Biz hep bal koydurtuyoruz ama.
Hayır ama Ramazan'da içtiğimde hep sade içtim.
Oha. Ramazan oldu bir ara.
Şimdi bunu deneyeceğiz. Deniyorum yani. Biraz tatlı oldu bu arada.
Bu tam senin istediğin şey değil mi?
Evet, ben böyle ne demek, denemek istiyorum biliyor musunuz?
Rulo cake.
Rulo kek gibi bir şey ama böyle daha ekmek tarzı. Böyle melon pan mı deniyor ona?
Ne?
Melon bun mı? Melon pan mı? Öyle bir şey.
O ne?
İşte o ekmeklerin isimlerinden bir tanesi. <laughs> Ya niye zorluyorsun? Bir saniye. Yiyorum. Hmm, çok hafif bir tiramisu. Tiramisu zaten hafif olur. Bu çok da hafif, hani bulut gibi.
Allah Allah.
Aynen, dene bir. Niye ağzını <laughs> oraya bakıp açtın?
Hmm. Çok güzel.
Değil mi? Çok hafif.
Evet.
Gerçekten çok hafif. Ama kahve içmem lazım. Tatlı sonrası hemen.
Oha.
Ben kahvesini çok beğendim bu arada. Şaka yapmıyorum. Gerçekten espresso'nun tadı çok güzel.
Çok güzel.
Evet, çok lezzetli gerçekten de.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim.